Selam sana, çocukların düşlerini çizgiyle anlatan, kelimeleri resimle renklendiren usta anlatıcı. Ben Ayla Çınaroğlu. 1939 yılında Ankara'da doğdum. 1961'de Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Grafik Sanatlar bölümünü bitirdim. Uzun yıllar grafiker ressam olarak çalıştım. Yetiştirme yurtlarında fahri resim öğretmenliği yaptım. Ama kalbim hep çocukların dünyasında kaldı. 1972'den bu yana çocuklar için öykü, şiir, roman ve tiyatro türünde eserler yazıyorum. Bazı kitaplarımı özel bir yöntemle kendim resimledim. Çünkü sahneyi hem çizmek hem kurmak istedim. Öykü ve şiirlerim Türkçe ders kitaplarında yer aldı, çeşitli çocuk dergilerinde yayımlandı. Çocuklarla yaptığım edebiyat söyleşileriyle toplumumuza okur kazandırmayı amaçladım. 1993'te Miğfer adlı çocuk oyunum İzmir Devlet Tiyatroları'nda sahnelendi. 1995'te Al Takkeli Dev ile Mor Takkeli Dev adlı oyunum Kültür Bakanlığı desteğiyle Masal Gerçek Tiyatrosu'nda sahneye çıktı. Bazı öykülerim Hollanda Tilburg Üniversitesi tarafından yabancı ülkelerde yaşayan Türk çocuklarının ana dilini geliştirme projesi kapsamında yayımlandı. Yazdığım eserler arasında Mago, Tülüş, Küçük Mor Balık, Al Takkeli Dev ile Mor Takkeli Dev, Mavi Boya, Uzay Güzeli, Mavi Balon, Bilgebaş Masalı gibi hem görsel hem edebi sahneler yer alır. Benim sahnemde çocuklar sadece kahraman değil, ressamdır. Benim şiirimde renk vardır, benim öykümde çizgi vardır. Sınavlarda karşıma çıkarsan bil ki ben yalnız bir yazar değilim. Çocukların düşlerini hem yazıyla hem resimle sahneye taşıyan bir anlatı ressamıyım.